Abi çok boş ölüyor bizim takım. 30 defa ölmüş 2 kişi. Burada da 2 kişi 21 defa ölmüş. Tek derdi kule almak, oyunu bitirmek diyor. <laughs> Amacımız zaten oyunu bitirmek değil mi? Selam ayrık ittirme sevenler, ben Tao. Bugün Yorick'le ayrık ittirip rakibin içinden geçeceğiz. 1v9 oyun kazanacağız. Karşımızda Mordekaiser var. Girdiğim rünler şu anda ekrana gelmiştir. Eğer bu video işinize yararsa sizler de lig atlarsanız videoya like atmayı unutmayın. Bence şu andan bir like yapıştırın. Video hoşunuza gitmezse dislike atarsınız. Halen abone değilseniz bu yıl 3000 abone... 3000 ne lan? Halen abone değilseniz bu yıl 100.000 abone olacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Hemencecik başlayalım. Önceki videoda ilk vuruş almıştım. Şimdi hortlak aldım. Şimdi diyeceksiniz ki neden hortlak aldın? Karşımızda Morde var arkadaşlar. Bu karakterle vuruşuyoruz. Vuruştuğumuz için de hortlak her türlü iyi oluyor.
Dayanacak hortlak.
Aa, hortlak dedi aynı anda. Ne? Ne oluyor?
Bütün yaptıklarım
Karakter de hortlak dedi. Duydunuz mu? Hortlak dedi. Çok garip bir <laughs> mevzuydu. Şimdi mezarlarımızı kazıyoruz bir güzel. 2 level olup
yer altından müttefiklerim
W açtı bu arada. Bakın altındaki bardan anlayabilirsiniz bunu.
geliyor.
Oynamayı da biliyor sanırım Smurf. Oyun başında da bana bir küfretti şöyle. Gerçek Riot musun dedim. Dedi. Hayır dedim. Sonra küfretti. Burada hayaletlerimi kesmesi lazım. Bana vuramıyor. O yüzden ben ona saldırıyorum.
Senin olunca
Böyle böyle savaşmanız lazım. Tekrardan bilmeyenler için Yorick'i bir anlatayım. Arkadaşlar Q'nuzla mezar kazıyorsunuz. Son vuruş yapıp. 3 tane mezar kazdığınızda yerden hortlak çıkarıyorsunuz. Rakibe E tutturabilirseniz yavaşlatıyorsunuz. Bu hortlaklar rakibin üzerine zıplıyor ve saldırmaya başlıyor. W'nuz şöyle bir alan. Rakip içinde kalıyor. Güzel çekti. Şöyle bir E atalım. Musibetimi bastım. Savaşıyorum.
cenazeni ben kaldıracağım.
Güzel takaslar yaptık ama halen potunu bastıramadım adama. Morde cidden güçlü bir hero ya. Morde'nin bir de şöyle güçlü bir yanı var. Mesela ulti bastı ya, bizim ultimiz dışarıda kalıyor. O çok kötü. Sanırım karşımızdaki Smurf ya. Ben öyle düşünüyorum. Smurf olsa da hallederiz. Şöyle W'mu açtım.
Lanetliler kaderlerine direniyor. Hekimini hisset. Hangi cehennem bu Araf'tan beter olabilir?
Öldürdük. Burada yaptığım şeyleri fark ettiniz mi arkadaşlar? Otomatik saldırı üzerine Q attım. Yoksa ölmeyecekti. Hasarımız yetmeyecekti. Buna biraz alışmanız lazım. Yani detaylı bir şekilde izleyin yavaşlatıp. Ona göre siz de aynısını yapmaya çalışın oyunlarınızda. Maksimum agresiflikte rakibimi hallediyorum. Bir base atabiliriz burada. Tekrardan geldik. Bir tane pırıltı, bir tane tanrıçanın gözyaşı aldım. Tekrardan ayrık ittirmemize devam ediyoruz yavaş yavaş. Şöyle bir E atsam.
Okuldan iki.
Yani o W basıp bizim attığımız E'yi çok kolay counterlıyor. Morde cidden counter'ımız sanırım. Yani bu videoda eşleşmeyi görmüş oldunuz. Aynı zamanda ilerleyen dakikalarda nasıl bir taktik izleyip rakibimi nasıl yoracağım onu da görmüş olacaksınız. Dümdüz oyunu taşıyacağım yani. Şöyle ultimi çağırdım. Bir E, bir W, bir Q.
Dehşetine tanık ol. Dinleyicileri kesin.
Tamam, geri çıkalım. Ultimi öldürtmek istemiyorum. Bir tane daha müsbet bastım. Ultimiz de böyle adaların hanımı geliyor abi. Minyon keserse hortlak çıkarıyor. Bu özelliği kullanın derim.
Bana özel
Şöyle ultimizi geri çağıralım. Gel buraya. Lan ulti gel. Aa, ulti gelmiyor. Ultinin kontrolünü kaybettim bir şekilde. R'ye bir daha basınca sanırım kontrolünü kaybediyorsunuz. Şu anda da o oldu. Birisi bunu bana yorumlarda söylemişti. Abi R'ye basınca ultin lane'de kalıyor diye. Bu videoda o taktiği de göstereceğim sizlere. Ama biraz saçma olmuş hani. R'ye bastım, kontrolümden çıktı. Tamamen saldı beni hani bir daha çağıramadım yanıma. Koridor zaten bize doğru geliyor. Minyon da beni geçmiş. Çok normal teleport girdiği için. Karşı takım da bayağı önde. Bakalım halledeceğiz bu oyunu. Brandimiz 0-3. Armağan abi yine fitliyor Yone'yi. Yone <laughs> kudurtacak bizi. Derken bir anda skor aldı. Helal olsun. Lee Sin gözüktü bir yerde ama anlayamadım.
Ol.
Güzel bir ulti geldi Morde'den. Lee Sin de geldi.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Ah be. Gerçekten Morde bizi fena counterlıyor yani. W attım. Ultiyi aldı. W'm gitti. Tekrardan koridordayız. Son gaz devam ediyoruz. Daha yeni öleceğimi biliyordum aslında. Benim hatam tamamen. Hani Lee Sin'i gördüm haritada. Ona rağmen oynamaya devam ettim. Ölmeyi de hak ettim açıkçası. Bir şekilde vadiyi almamız lazım. Hemen vadiye doğru ilerliyorum. Şuraya bir totem bıraktım. Vadiyi keselim bakalım.
Durma, istediğini tüket.
Çok hızlı keseceğiz zaten. Umarım Morde gelmez.
Adaları unutma.
Harika. Vadiyi aldığımızı bildiği için hemen geri çıktı. Şuradan lane'e devam ediyorum. Burada gank almak mantıklı bence. Şöyle bir E atsam. Duramadım.
Onlara katılmaz mısın? Adımı unutma.
Sylas biraz garip oynadı burada. Neden biliyor musunuz? Hani Morde'nin ultisini alıp ultiyi alsaydı adamı. Sonrasında Morde çıktığında da bir güzel keserdim. Şöyle bir kafasına E atsam.
Yok,
Vadimizi de çağırdık.
Vadi early game'de öne geçmek için açtım şu an. Ekstradan bir altın sağladı bana. Takımımız bayağı fidliyor ya. Ben bu oyunu 1v9 taşıyacağım. Yok yani Morde çok sıkıcı arkadaşlar. Baksanıza hiç agresif oynamıyor. Arkada bekliyor.
Her şey yok olup gider.
Kuleden altın almaya geldi. Base atarken bir anda bozdu, baktı kulede altın var. Şu anda sıçrası yok. Bunu kullanmam lazım.
Ben alacağım.
E'leri çok kaçırıyorum ya.
Sokaklarda biraz öyle.
Bak yine kulesinin altına gitti. Böyle oynayanları hiç sevmiyorum ya. Karşı takım full can çalma eşyası almış. Bu oyun bize bir ağır yara lazım. Bak şimdi de base atmıyor. Abi çok gıcık oynuyor ya.
Biliyorsun.
Ultimizi öldürdü maalesef.
Adalar unutmaz.
Mid'den kule gitti. 1-7 Brand'imiz var. 1-5 Vayne'imiz var. İkisi de deli gibi fitliyor. O Yone burada.
Adaların harabeleriyle beslenecek.
Tutuşturma attım.
Bir mezar daha değil ki.
800 altın. Harika. İşte bu güzel bir gelişme oldu.
Hekimini yok et.
Atlayın yaratıklar.
Tek değil mi?
Biraz sindireniz bittiyse artık kesersiniz zaten Morde'yi.
Dokuduğu kilitli. Feryat etmek boşuna.
O da Hextech roket kemer almış. Saçma bir item bence. Bir FF geldi mid lane'imizden. Yine sıçra attı Allah'ım.
Adaların dehşetine tanık ol. Ölümün gölgesi
Bu sefer öldün ya bence. Artık ölmesi lazımdı değil mi arkadaşlar?
ıstırap.
Lee Sin geldi.
Laneti lanet gerçekten.
Bayıl hadi Lee Sin.
Ölümün sonuna.
Sanırım buraya Yone geliyor.
Bir
Öldük. Yone 3 tane item almış. Bu nasıl bir Yone? Ne yapacağız biz bu oyun? Red buff'ı aldım.
yap.
Omurga kıranı bitirdim. Ayrık ittirmemiz başlıyor. İnanılmaz geride olduğumuz bu oyun. Bakalım Yorick'in böyle taşıma potansiyeli var mıymış? Oyunu taşıyabiliyor muymuş?
Var.
Bu detayı göreceğiz beraber. Şu ana kadar izlediyseniz zaten tilt olmuşsunuzdur benim gibi. Baksana hepsi seriye bağlıyor. Adam şu eşyayı almış. Bizim Sylas bitirebilirsiniz oyunu diyor. 23 defa ölen 3 kişi var.
Kutsal ve laneti. Kazmalıyım. Buna umurumda değil oğlum. Ruhların kendi iradesi.
Bakalım buraya kaç kişi gelecek. Ejder çıkıyor. Bir ejderi mi alsak? Ya da Morde'yi kesemeyeceğiz. Çünkü Yone geldi. Yone'nin buraya geleceğini düşünüyordum arkadaşlar. Çünkü adam bir tek ben öndeyim ya. Sürekli üzerime oynamak isteyecek. Bir de aldığı itemlere bakın. 4 tane itemi var. Şu mid kulesini açalım bir önce.
Hoş geldin ama fazla kalma.
Burada bir 2v1 deneyecektir. Her şeyimizi atmamız lazım.
Ölülerin beni bağışlaması tek umudum.
Oo, gelmedi. Buradan bir kule daha alırız o zaman.
Yorma, istediğini tüket.
Harika. Ben buraya oynayamam. Ultimi kaçırıyorum. Bir soloya gidelim. Solo'dan devam edelim. Şimdi ultiyi buraya bırakacağım arkadaşlar. Bakın R'ye bastım. Kendi kendine kasılsın oradan. Biz de base atıp şu Yone'yi durduralım.
Yakında
O güzel brand ultisi. Buraya oynanır. 700 bin altın veriyor adam. Alacağım o 1000 altını. Brand ne yapıyorsun?
Rakibini hisset.
Sonunda öldü.
Kalıntıların boşa gitmeyecek. Benim için
Teleport geliyor.
lanet ruhların hayallerine direniyor. Toprak bile
Bu ne yapıyor böyle? Mana verenimiz de bitti. Bu oyunu kazandıracağım arkadaşlar. Bu kadar diyorum ben. Herkes küfrediyor. Herkes birbirine bir şey diyor. Ama ben halen kazanmak istiyorum. Burada bir Kalista var. 3 tane eşyası var. Düzgün oynamazsam bizi halledebilir.
Ölümün gölgesi üzerinde.
Öldü mü? Ölmüş olması lazım ama bir canı kaldı ya. Şanssızlığa bak. Buraya Yone gelecektir. Geri çıkıyorum. Tekrardan gelmiş Kalista.
Kutsal bunu ayırt eden olur.
Bir E denedim, olmadı.
Ebedi döngü.
Şöyle ultilerim. Saldırın aslanlarım.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Yone geldi.
Onlara katılmaz mısın? Ne çabuk dur.
Tek yedik. Neyse biz top'tan ittirirken bizimkiler de bakın bot lane alıyor. Yani benim top lane'de ölmem aslında mantıklı bir şey oldu. Bizimkilere bot lane kulesini aldırdım. Öldük. Yani yapabileceğim bir şey yok. Böyle bir aldık mı bunu? Aldık. Morde Baron diyorlar. Bakalım harbiden Baron alıyor.
Duyuyor musun? Son yaklaşıyor.
Bak tüm takım bana geliyor. Ben anlamıyorum abicim. Ben base atacağım. Gideceğim. Bottan ilerleyeceğim o zaman. Şu anda ejder çıkıyor. Tekrardan top'tan devam ediyoruz. Bizi durdurabilecek pek kimse yok gibi.
Yeniden ayaklanın. Adaların yararı.
Saldırın yaratıklar. Aa, yine Yone geliyor. Abicim adam beni salmıyor.
Allah.
Ultimi çağırdım. Biraz orman döneceğim.
Adaların dehşetine tanık ol. Ölümünüz ömrünüzden uzun sürüyor.
Morde şimdi ölecek.
Gitmek görünüyor.
Öldüm be dostum.
Karanlık olsalar da bütün yaptıklarım
Yone yarıyor. Takım tutabilir bence o adamı. Ben buradan devam edeceğim. İnhibitörümüz havaya uçtu. Ejderi alması lazım ormancımızın.
her beden yeni bir başlangıç.
Bir kişiyi kestim. Bir kişi middeydi. Diğerleri de bana geliyordur herhalde. Yani oyunu bitirmiyorlar ama bana geliyorlar sürekli. Amumu da burada. Ultimi çağırmam lazım.
Yere hizmet ediyor.
Yone geliyor. Portaldan geçelim. Yone bakın salmıyor beni. Çocuk çılgın ya. Ejderi aldık. Burada bir Yone var.
Yolunda uğraşmak kaçınılmaz. Tek çare laneti lanetle sökmek.
Bu nasıl bir hasar kardeşim? Salın lan ultimi. Flash attılar. Aa, birbirine vuracaklar. Yok, Yone'ye bir şey yapamayız. Halen beni kovalıyor. Sylas'ımız gelse belki bir şey yapabilirdik ama o Yone'yi kimse kesemez.
Ne hoş bir düştür şu hayat.
2-12 Brand, 10'a 10 Vayne, 4-11 Renata. Bu takımla oyun kazanmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım.
Bu diyarı arındırmak için.
Yine beni ultiye aldı.
Bu mezar daha nedir ki?
Aslında kesebiliyormuşum adam. Ben neden bu kadar korkak oynadım ki?
Yerler bu ara.
Vayne hallet onu.
Kılınçlarına bak. Sallanıyor.
Şöyle ultimi çağırdım.
Sonra istediğini tüket. Vaktiyle bu adaların ölemediğini söyleyenler
Lan nasıl bir yonesin sen?
vücut bul.
Baksanıza canavar gibi oynuyor. Bence zırh yerine kesinlikle şunu almalıydık ama bir defa aldık eşyayı.
Bana göre özgür hakkı bile.
O güzel ulti.
Cenazeni ben kaldıracağım. Yaşamın ötesini bilmiyor.
18 leveliz, 261 farmımız var. Tap'tan devam edeceğim. Bizimkilerin ölmemesi lazım. Sadece ölmeden durabilirlerse oyunu kazandılar. Şu an bir kumara girdik resmen. Bu sefer ultimi çağırdım aslanım. Hadi takım ölme. Kazanalım. Brand ultini falan at. Atmadı Brand ultiyi. Renata'nın da ultisi var. Ben buradan oyunu bitiririm.
Benim şahidim
Ha, ultim yok. Ultim Morden'in ultisinin içinde kaldı. Böyle bir saçmalık da varmış şu an. Onu öğrenmiş olduk. Ultim olsa biterdi oyun. Unlucky diyelim. Ya karşıda bakın şu adam kasılmış, bu adam kasılmış. Kalista da kasılmış. Yanındakiyle birlikte çok iş yapıyor. Bayağı zor bir oyun. Tekrardan soloya ışınlandım. Devam ediyorum. Bizim takım midi tutmuyor.
Lanetim. Adaların geri almaya
Genç öldün sen ya.
kazmalıyım.
Buradan dümdüz ilerleyeceğim ve kazanacağız oyunu.
Ölümün gölgesi üzerine
Halen ölüyor takımımız. Neyse oyalansınlar. Şuna base attırmasalar.
Kaçın.
Hiçbir base atamıyor. Hadi bitirebilirim lan belki.
Adalar unutmaz.
Hadi lan.
Bu mezar daha nedir ki?
Yok abi, hepsi base attı ejderi almak yerine. Dördüncü ejder halen yaşıyor. Yorick tek derdi kule almak, oyunu bitirmek diyor. <laughs> Amacımız zaten oyunu bitirmek değil mi? Gidip Challenger hesap alsa bu kadar vakit harcamaz diyor. Arada da hakaretini etmeyi unutmuyor tabii kardeşimiz. Son ejder. Renata'nın ultisi var mesela. Niye atmıyor? Abi çok boş ölüyor bizim takım. 30 defa ölmüş iki kişi. Burada da iki kişi 21 defa ölmüş. Şöyle bir takımla oynamayı deneyeceğim. Bir fight.
Adaların gelmesine tanık ol.
Harika. İşe yaradı gibi.
Oyunların bazıları
Bizim eleman Kalista ile savaşıyor ve ölüyor.
bazen sonu beklemenin sonu gelmez.
Helal. Şu an artık oyunu bitirmemiz lazım. Kesinlikle. 5 olmamız lazım. 5 mid olalım dedim. Renata bana W at dedim.
Unutma. Lanet sularına kaderlerine bile.
Abi çok fena yakalandım ya bu. Eleman çok inceden yakalıyor ve bizimkiler de dive atıyor. Takım eşek gibi dive attı arkadaşlar. Affedersiniz ama eşek gibi dive attılar. Yani orada Yone'ye saldırmak yerine Lee Sin'i kovaladılar Guardian Angel'lı. Yone'yi kessek her türlü kazanacağız oyunu ama bizim eleman Baron'da yakalandı. Ben buradan bir büyücülük karışımı alıp rakip kuleyi yıkmayı deneyeceğim. İnhibitörleri geldi ama ya. Yapmasak mı acaba? Bir deneyelim. En kötü oyunu kaybederiz. Aa, Baron çalamadık. Şöyle bir deniyorum.
Hayata
Oğlum adam ölmedi. Yone'ye bakar mısınız? Tam çıkarken Q attı ya. Burada bir takım savaşı dönüyor. Renata'mız yine ultisini atmadı.
Aha, aldık lan oyunu sanki. Şuradan bir ışınlansam.
Adaların adamı seni almaya geliyor.
Yone ölmüş.
Her şey yok olup gider.
Biter biter oyun biter. Biter.
Kaldıracağım.
40 saniyeleri var, kesinlikle biter bu oyun. Bir taneye tutturmam lazım.
Kazmalıyım. Onlara
Böyle bitiriyorum. Uğraştım, tilt olmadım ve oyunu Yorick'le kazandırdım arkadaşlar. Bence bu video bir like'ı hak etti. Sizlerden 3000 beğeniyi bekliyorum. Aynı zamanda abone değilseniz bir abone olun. Artı 19 LP geldi. Yorick ile S kazandık. Karşıdaki Morde ve Yone bence ağır Smurf'tü. Lee Sin'i bilmiyorum ama belki o da Smurf olabilir. 3 tanesi Smurf diye düşünelim hadi. Morde'nin neden Smurf olduğunu düşünüyorum. Oynayış tarzı bir farklıydı. Hasar tablosuna geldiğimizde de en yüksek 3. hasarı atmışız. Bence gayet güzel. Kulelere gökdelen dikmişiz ama Yone de bakın neredeyse bize yaklaşmış. O da 16.000 vurmuş. Oyunda boş boş küfür eden birileri vardı. Önce Sylas'ı raporlayalım. Sonra karşı takımdaki şunları bir raporlayalım. Kaliteli bir şekilde kazandık. Yorick ayrık ittirme devam etsin istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Üye olup katılı yapanlara çok teşekkür ederim. Beni bayağı desteklediniz. Cansınız. Bay bay.